Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Akdeniz Üniversitesi K P S S elli altmış puanla hem de mülakatsız toplam iki yüz otuz dokuz personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır arkadaşlar. Öncesinde şahsen başvuru istiyordu. Değişti arkadaşlar. Online başvuru olacak. İlan kariyer kapısında yer alacaktır arkadaşlar. Kariyer kapısından e-devlet giriş yaparak online başvuru yapabilirsiniz. Başvurular yirmi yedi Kasım'da başlayacak ve on bir Aralık'ta sona erecektir. Buna dikkat edelim. Alımda mülakat yoktur arkadaşlar. Yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puan üstüne göre alımlar yapılacaktır. Ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. doksan beş hemşire alınacaktır. Hemşirelik lisans mezunları başvuru yapabilir. elli hemşire alınacaktır. Bu kadroya da ortaöğretim kurumlarının hemşirelik bölümünden mezun olanlar başvuru yapabileceklerdir. iki. İlk ve acil yardım teknikeri, üç. Anestezi teknikeri, üç. Ameliyathane teknikeri, bir. Diyaliz teknikeri, yedi. Tıbbi görüntüleme teknikeri, bir. Radyoterapi teknikeri, bir. Diş protez teknikeri, beş. Ağız ve diş sağlığı teknikeri, elli bir erkek, on sekiz kadın olmak üzere toplam altmış dokuz destek personeli alınacaktır. Temizlik için arkadaşlar bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Bir büro personeli alınacaktır. Bu kadroya işletme, iktisat, muhasebe ve finans yönetimi, halk ilişkileri ve tanıtım lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. Yine bir büro personeli alınacaktır. Bu kadroya iktisat, işletme, muhasebe ve finans yönetimi, uluslararası ilişkiler ve sağlık yönetimi lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Büro personeli için en az elli, temizlik kadrolarının bazıları için en az elli ve diğer kadrolar için ise en az altmış ve üzeri alanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. Yaş sınırı bulunmaktadır bazı kadrolarda, bazı kadrolarda deneyim istenmektedir. İlanı ilk yoruma bırakıyorum. Detayları oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar dediğimiz gibi alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. Ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca diğer atamalar kanalımızdadır ve atamalar oldukça Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Görüşmek üzere.